Evet, taramamızın birinci sorusu nedir çocuklar? Normalde 1 bölü 9'dur şurası. Burası 1 bölü 9. Önüne eksi gelmiş. Eksi 1 bölü 9 yapacak. Eksi 1'in tek kuvveti ne yapar? Yine eksi 1 yapar. Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Burada açıkta kalan sayımız 9'dur. İkinci sorumuzda dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da nedir? Bir harfin yerine sayı yazarken çocuklar ne yapacağız? Parantez içinde yazacağız. Bakın x'in yerine eksi 1 yazıyorum şimdi. Eksi 1 yazıyorum yalnız parantez içinde. Bunun bir de ayrıyeten karesini alacağız. Eksi, eksi 1'i parantez içinde yazıyorum. Bir de küpünü alacağız. Şimdi parantez içinde şu eksi iki tane eksi ne yapar? Artı yapar. Burası 1'in karesi olur yani. Burası da eksi 1'in küpü olduğu için yine eksi 1 oldu. 1, burası da artı 1 yaptı. Cevabımız 2 olacak. Yani Denizli. Eksi 3'ün dördüncü kuvveti parantez içinde olduğu için yani dördüncü kuvvet şurada olsaydı pozitif olurdu. Ama burada olmadığı için negatiftir diyoruz. Yani burası eksi 81. Eksi 3'ün birinci kuvveti eksi 3'tür. Önüne eksi gelmiş, artı 3 olacak. Burası eksi 27'dir. Topladığımızda ne yapar arkadaşlar? Eksi 105 yapar. Dördüncü sorumuzda bir basit bir çözümleme olayımız var. Burası neyi temsil ediyordu? Binler basamağı, yüzler basamağı. Bu yüzler basamağı, bu binler basamağı, bu birler basamağını temsil ediyordu. Şimdi binler basamağına 5 yazacağız. Binler basamağından önce ne gelir? Yüzler basamağı. Ona da 2 yazdık. Peki onlar basamağı nerede? Onlar basamağı yazılmamışsa orası 0 demektir arkadaşlar. Birler basamağında bunun katsayısı kaç? 1 değil mi? Gizli 1 var. O yüzden 1 yazıyoruz birler basamağına. Şimdi gelelim, burası onda birler, burası da yüzde birler basamağı. Onda birler basamağına 2, yüzde birler basamağına 7 yazıyoruz. Yani cevabımız Bursa oluyor. Burada Eren'le İlayda'nın söylediği ifadeleri matematiksel ifadelere dönüştüreceğiz. 4 tane 2 üzeri 4'ün çarpımı. Bakın 2 üzeri 4, 2 üzeri 4, 2 üzeri 4. Burası ne yapar? 2 üzeri 16 yapar. Tabanları aynı, üstleri topladım. Şimdi 4 tane 2 üzeri 4'ün toplamı diyor. 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 4. Bu da ne yapar? İsterseniz bakkal hesabı 16, 16, 16, 16'yı toplarsınız. Ya da burada 4 tane 2 üzeri 4 var dersiniz. 4 çarpı 2 üzeri 4 şeklinde de yazabilirsiniz. Burası ne yapar? 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 4'ün çarpımı yani 2 üzeri 6.
16, 4 tane 16'yı toplasanız yine 64 ediyordu zaten. Şimdi diyor ki 2 üzeri 16, 2 üzeri 6'nın kaç katıdır? Yani 2 üzeri 16'yı neye bölüyorum? 2 üzeri 6'ya bölüyorum. Bu da 2 üzeri 10 sonucunu veriyor bana. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı sorumuzda diyor ki kaç tanesi yanlıştır diyor. Yanlış olanları hemen tespit edelim. Şimdi eksi 4'ün eksi 2. kuvveti nedir? 1 bölü 16'dır. Bu kısım doğru ama negatifin çift kuvveti olduğu için pozitif olmalıydı arkadaşlar. Bu ifade yalandır o yüzden. Buna ne diyoruz? Yalandır diyoruz. Şimdi eksi 2'nin eksi 3. kuvveti bir kere 1 bölü 8 yapar. 1 bölü 8 yani eksi 1 bölü 8. Eksi 1 bölü 8'i yazmadığı gibi yani 1 bölü 8 yazmadığı gibi bir de şu var. Eksi 1 bölü 8'in önünde eksi ne yapar? Artı yapar. O yüzden artı olmalıydı. İki türlü de buna da yalan diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 5 üzeri eksi 2 1 bölü 25'e eşittir. Bu doğru. 3 üzeri eksi 4 nedir? Tabanı pozitif bir ifadenin her halükarda pozitif olması lazım. Burada 3 üzeri eksi 4 1 bölü 81'dir ama negatif olamaz arkadaşlar. Buna da büyük bir iftira diyoruz. Yani 3 tanesi yanlıştır. Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuzda kaç tanesi doğrudur diyor. Gördüğünüz gibi üstler aynı, tabanları çarpıyorum. 15 üzeri a ifadesi doğrudur. 49'u 7 üzeri x, 7 üzeri x şeklinde parçalayabilirim. Çünkü üstler aynı olunca tabanları çarptığımda 49'u verir. O da doğrudur. Şimdi burada burası 2 üzeri 18y. 2 üzeri 18y. Buraya baktığımızda arkadaşlar 2 üzeri 6y. Burası neydi? Bakın bunu buraya alıyorum. 2 üzeri 12y yapar. Tabanları aynı. Üstleri de topladığımızda ne yapar? 2 üzeri 18y yapar. Yani bu ifade de doğrudur diyoruz. Şimdi bize diyor ki 5 üzeri x'lerin toplamı, 5 üzeri x'lerin toplamı gördüğünüz gibi toplamı dediğime bakmayın. 5 üzeri x'lerin çarpımı nedir arkadaşlar? Bakın tabanlar aynı olduğu için üstleri toplamış. Bu ifade de doğrudur diyoruz. Yani hepsi doğrudur. Cevabımız Adana. Burada yine basit bir çözümleme sorumuz var. Burası 5. 5 hangi basamakta? Yüzler basamağında. O yüzden 2 yazıyorum. 10 üzeri 2 yüzü ifade eder çünkü. 2 onlar basamağındadır. O yüzden Buradadır. 4 birler basamağındadır. 10 üzeri 0'ın yanına yazılacak yani. Burası 4 olacak. 10 üzeri eksi 1 yani onda birler basamağı kaç olacak? 3 olacak. O yüzden bunun yerine de 3 yazıyoruz. 3 buraya 4 buraya da 2 yazıyoruz. 2 artı 4 çarpı 3'ten 18 cevabımız oluyor. Burada sıralama yaparken üslü sayılarımızın ya tabanlarını eşitleyeceğiz ya üstlerini eşitleyeceğiz çocuklar. Burada 2, 4, 8 ve 16'nın neyi var? Bir akrabalığı var. O da 2 değil mi arkadaşlar? Bu 2 üzeri 2'nin 10. kuvveti, 2 üzeri 3'ün 6. kuvveti, bu da 2 üzeri 4'ün 2. kuvveti. Burası ne oldu? 2 üzeri 20 oldu. Burası 2 üzeri 18 oldu. Burada da 2 üzeri 8. Burası zaten 2 üzeri 15. Burada küçükten büyüğe sıralamak artık çok basit. Sıralamamız nasıl olacak? D, A, C, B şeklinde olacak. 10. sorumuz basit bir bölme sorusu. Şimdi 10 üzeri 3 litre sıvı yağı 2 üzeri 3 litrelik şişelere dolacağız. Acaba kaç şişemiz olacak arkadaşlar? 10 üzeri 3'ü 2 üzeri 3'e bölüyorum. Üstleri aynı olduğu için tabanları bölüyorum arkadaşlar. Ne olur? 5 üzeri 3 tane şişe gerekir. 5 üzeri 3 tane şişemiz var. Her birini 20 liradan satıyorum. 5 üzeri 3 neydi? 125 liraydı. Çarpı 20. Burası da ne yapar? 2500 lira para yapar. Yani cevap Denizli olacak. Şimdi bu bölme işlemini ben böyle yaptım ama siz bakkal hesabıyla da yapabilirsiniz. Bizim verdiğimiz kurallar her zaman büyük sayılar için geçerli. Bu ne demektir? 1000 demektir. 2 üzeri 3 8 demektir. 1000'i 8'e bölerek de yine 5 üzeri 3 yani 125'i bulabilirdiniz arkadaşlar. Bir denemenin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.